iki bin yirmi üç Temmuz ayında aile destek ödemelerinin sona ereceği haberleriyle endişe edenlere müjde. Yapılan açıklamaya göre, başvuru yapanlara sadece bin iki yüz elli T L değil, tam altı bin doksan beş T L ödeme yapılacak. Kimliklerini alan vatandaşlar hemen harekete geçmeli, çünkü bu fırsatı kaçırmamak önemli. İşte ayrıntılar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, çocuk sahibi ailelere destek sağlamak amacıyla Sosyal Ekonomik Destek, S E D, adı verilen bir nakit yardım programı uygulamaktadır. Bu program kapsamında ailelere aylık olarak üç bin otuz sekiz T L ile altı bin doksan beş T L arasında değişen miktarlarda sosyal yardım yapılmaktadır. Sosyal Ekonomik Destek, S E D, programı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çocuk sahibi ailelere yönelik olarak yürütülen bir nakit yardım programıdır. Bu program, ailelerin ekonomik ihtiyaçlarını karşılamalarına destek olmayı hedeflemektedir. S E D, aylık düzenli ödemeler şeklinde yapılan bir yardım programıdır ve ailelerin çocukları için gerekli olan temel ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlamayı amaçlamaktadır. S E D programı kapsamında ailelere yapılan sosyal yardımlar, aile büyüklüğü ve gelir durumuna göre değişmektedir. Ailedeki çocuk sayısı ve ailenin gelir durumu, ödenecek miktarı belirleyen faktörler arasındadır. Örneğin, ailedeki çocuk sayısı arttıkça yardım miktarı da artabilmektedir. Yardımlar aylık olarak ödenmekte ve ailelerin belirlenen miktarlarda nakit desteğe erişimi sağlanmaktadır. S E D yardım başvurusu nasıl yapılır? S E D yardımı için başvuru yapmak için İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerine şahsen veya dilekçeyle başvuruda bulunabilirsiniz. Ayrıca, E-Devlet üzerinden elektronik başvuru seçeneği de mevcuttur. Başvurular sosyal çalışmacılar tarafından değerlendirilir ve onaylanan ailelere yardım sağlanır. Yardım ödemeleri her ayın sıfır bir sıfır yedi tarihleri arasında otomatik olarak P T T veya Ziraat Bankası hesaplarına yapılır. Yardım süresi on iki ay boyunca geçerlidir ve her yıl yeniden değerlendirilir. Yardım miktarı ailedeki çocuk sayısına göre değişir ve şu şekildedir: tek çocuklu ailelere üç bin otuz sekiz lira, iki çocuklu ailelere dört bin elli yedi lira, üç çocuklu ailelere beş bin yetmiş altı lira ve dört ve daha fazla çocuklu ailelere altı bin doksan beş lira. S E D yardımı alan aileler diğer sosyal yardım programlarından da faydalanabilirler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, S E D yardımının artırılacağını ve çocuk başına verilen destek miktarının iki bin üç yüz otuz yedi liradan üç bin otuz sekiz liraya çıkarıldığını duyurdu. Bakan Göktaş, bu artışın ailelerin bütçelerine önemli bir katkı sağlayacağını ve ailelere çocuklarının eğitim, sağlık ve sosyal gelişimi için rehberlik ve danışmanlık hizmetleri sunacaklarını belirtti. Başvuruların İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerine şahsen, dilekçeyle veya E-Devlet üzerinden elektronik ortamda yapılabileceğini de ekledi.